Nasıl bir sınırdı bu? Bir adım ilerisi yanmak, bir adım gerisi donmak gibi. Nefes alsam can çıkacak gibi. Takatsiz, kuyunun en dibini arar gibi. Zifiri karanlıktı. Kaybetti içinde beni. Nereden geldim? Nasıl düştüm bilemedim. Ben değildim kabullenen. Yüreğimdi sessizce boyun eğen. Kaç kelime vardı bildiğim. Aa, lal kesildi dilim. Zifiri karanlıktı. Kaybetti içinde beni. Bir ses değdi kulağıma. Ürkek, titrek, çaresiz. Can çekişen bir güvercin miydi? Kaybolmuş bir çocuğun telaşlı feryadı mı? Mağrur bir yüreğin teslimiyet sancısı mı? Bilemedim. Zifiri karanlıktı. Kaybetti içinde beni. Kapatsam gözlerimi ve açsam. Kuyuya gün doğacak gibi. İstiyor muydum en ufak bir mum gölgesi? Bilemedim. Zifiri karanlıktı. Zindan olup içine çekti. Hangi suç bu zindanda çekilmeliydi? Bilmem kaç kapı üst üste kilitlendi. Açık olsa kapılar yol bulabilecekmişim gibi. Zifiri karanlıktı. Dipsiz bir kuyu. Belki de kuyuda unutulup gitmekti sonu. Zifiri karanlıktı. Zindan olup içine çekti. Zifiri karanlıktı gözleri. Kaybetti içinde beni. Gözleri zifiri karanlıktı. Zindan olup içine çekti.